Hz. Musa ve Kızıldeniz Mucizesi bilimsel olarak açıklanabilir mi? Tarihin en büyük mucizelerinden biri, Hz. Musa'nın asasını vurmasıyla Kızıldeniz ikiye ayrıldı. Ama bilim bunun hakkında ne söylüyor? Bu olay gerçekten yaşandı mı? Yoksa bir metafor mu? Tarihi belgeler ve kaynaklar ne diyor? Kızıldeniz gerçekten nasıl ayrılmış olabilir? Doğa olayları ve bilim bu olayı açıklayabilir mi? Tarihsel kayıtlara göre Kızıldeniz mucizesi, İslam, Hristiyanlık ve Yahudilik kaynaklarına göre Hz. Musa ve İsrailoğulları Firavun'un ordusundan kaçarken Kızıldeniz'e ulaştılar. Hz. Musa asasını vurdu ve deniz ikiye ayrıldı. İsrailoğulları geçti, Firavun'un ordusu ise suların kapanmasıyla yok oldu. Bilimsel açıklamalar ve teoriler, bir deprem ve tsunami teorisi. Büyük bir deprem, suyu geri çekip kısa süreli bir yol açmış olabilir. Ancak bu çok kısa sürerdi. İki güçlü rüzgarlar, bilim insanları belirli açılardan esen şiddetli rüzgarların suyu belirli bir bölgede ikiye bölebileceğini söylüyor. 3 Gelgit etkisi. Ayın çekim gücü nedeniyle sular belli dönemlerde aniden çekilebilir. Fakat bu, Hz. Musa'nın tam zamanlamasına nasıl uydu? Sonuç olarak bu olay bilimsel olarak açıklanabilir mi, yoksa ilahi bir mucize mi? Sence Kızıldeniz gerçekten açıldı mı yoksa bu bir metafor mu? Yorumlara yaz. Daha fazla düşündürücü içerik için abone ol. Burası Fütüristik Öyküler.